Çok sevdiğim bir insan olduğu için Bodrum'daki cenazesine gittim. İzmir'e indim. Zamanın belediyesi cenaze arabası vermedi mi, bulamadı mı? Bir şey vardı ve onun hatırlıyorum, biz arkadan bir otomobille takip ediyorduk cenazesini. Tabutunu bir minibüse koydular. Ama Bodrum'a indiğimde o cenaze için onu bekleyen, tabutunu bekleyen o insanların hali beni çok etkiledi. Ben resmi törenlerden, böyle geçici törenlerden, devlet büyüklerine yapılan, içten olmayan, görev icabı yapılan cenaze törenlerden hiç hoşlanmam. İçinde bir samimiyet yoktur, doğallık yoktur. Ama orada herkes kapıya çıkmış.
Ve biz onu cenazesini almaya gittik İzmir'e. Cenazesini almaya ve buraya geldiğimiz vakit bütün millet de bekliyordu. Yani herkes bekliyordu. Benim o zaman da el makinem vardı. El makinem var, ufak bir şeysini aldım. Gemiye binişini ve oradaki toplumu, Kumbahçe'deki toplumu. Çünkü Kumbahçe'nin iskelesinden aldılar gemiye. Böyle şunu gezdirdiler, böyle gezdirdiler. Ondan sonra Cevat Şakir'i kabrine defettiler.
Mezarlığa giderken çok etkileyici bir şey vardı. Çocuklarını alıp çıkmışlar. Konuşuyorlar, söylüyorlar. Adeta o cenaze törenini çocukları da görsün. Bütün herkes görsün diye. Yani bir yeri yaratan adamı nasıl kucaklar insan, nasıl sever, nasıl bir aşk gösterir, nasıl bir sevecenlik gösterir, ben orada gördüm. Ve o cenaze beni çok etkilemiştir. Yazdım da. Çünkü gerçekten hiçbir hazırlanmayan tören, yapılmayan bir şey, söylenmeyen bir saygı, sevgi herkes söyledi. Ve gerçekten de bir yazara yapılacak cenaze töreni, bir yazara gösterecek sevgi o sonsuzluğa giderken öyle olabilir. Başkasına da gerçekten ben görmedim. Yoktur ve işte oradaki o yaptığı insanlar, denizi, süngercileri, okuyarak yaptığı tohumlar, yani oraya kendini adamış bir insana onlar da ölümünde gerçekten bu kadar üzüntüyü, bu kadar sevgi gösteriyorlar.